Arkadaşlar herkese merhabalar. Birkaç söyleyeceğim şeyler var. Özellikle evrimle alakalı hala kafasında soru işareti olan arkadaşlar görüyorum. Tabii araştırmadıklarını düşünüyorum. Çünkü yani bu kadar körelmiş organlar varken, bu kadar genetik hastalıklar varken, bu kadar kaos üzerinde kurulu bir sistem varken, mutasyonları gözle görürken nasıl olur da hala evrimle alakalı kafalarında soru işareti olan insanlar. Lütfen artık bu konuyu aşalım. Bakın bazı değerlere uymuyor diye bilimden vazgeçmeyelim. Bilim tek gerçek olandır hayatta. Her şey manipülasyon ama bilim gerçektir. Hayatta bir manipülasyon, hatta hayatta bir kaostur. Her şeyle bir kaostur. Sistemlerin hepsi kaostadır. Görüyorsunuz. Kolsuz, bacaksız, gövdesiz doğanlar, çift baş doğanlar, aynı kalbi kullanıp çift doğanlar, yapışık ikizler. Birçoğu zaten yaşayamadan ölüyor biliyorsunuz. Birçok genetik hastalıklar var. Hem sinirsel hastalıklar var. Otizmdir, değil mi? Birçok kalıtsal hastalıklar görüyoruz. Anemiler vesaire vesaire. Onlarca, yüzlerce var. Ki zaten körelen organları görüyorsunuz arkadaş. Yani bir kuyruk sokumu ne işe yarıyor kardeşim? Tüyler ne için var? Değil mi? Saçlarımız ne için var? Yani 20'lik dişleri biliyorsunuz. Saçma sapan çıkıyor. Kimisinde çıkmıyor. Neden var? Değil mi? Bunları bakmak lazım bunlara. Sonrasında apandisit neden var? Bunları görelim arkadaşlar. Birçok şey var. Görülen onlarca organ var. Onlarca şey var. Ve bu kadar neden benziyoruz abi? Organlarımız neden aynı? Birçok hayvanla. Neden farklılaşmalar var? Ya balinaların neden ayakları var körelmiş? Değil mi? Tırnaklarımız neden var? Ya lütfen biraz sorgulayalım ya. Böyle hani oldu kabul ettirmeye getirmeyin bu işi. Bilim ciddiyet ister ve bilgi ister. Lütfen. Artık aşalım yani. Bunları söylemek istedim. Teşekkürler. Sağ olun.